Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmayı yapma amacımız kazanımlarımızda da belirttiğimiz üzere günlük hayatta karşılaştığımız problemler ve bunlara ürettiğimiz çözümleri somutlaştırmak istedik bu uygulamamız ile. Ee, somutlaştırıp daha somut bir şekilde görme ve uygulamaya dönüştürmek istedik. Örneğin günlük hayatta çok basit bir şekilde karşılaştığımız araba park sensörleri bu uygulama için e, çok iyi bir örnek aslında.
Aynı şekilde L D R kullanarak ışık şiddetine bağlı olarak oturduğunuz odada e, karanlık olduğu an lambaları açabilirsiniz. Ya da o evin içindesiniz, koridorun ışığı açık. Mbotunuzu salıyorsunuz ve Mbot oranın ışık şiddetini ölçerek koridorun ışığının kapanması gerektiğini fark ediyor ve koridorun ışığını kapatıyor.
Yani bizim çalışmamızda Mbot bir araç, bir amaç değil, günlük hayatı e, uygulamalı olarak gösterebilmek için, görebilmek için ve öğretebilmek için algoritma yapısını Mbot'u kullandık çalışmamızda.
Evet arkadaşlar, sizler de birçok proje geliştirebilirsiniz. Unutmayın ki Mbot amaç değil bir araç.